Öldüğünde arkasında dillerden dillere anlatılacak bir aşk hikayesi bırakmıştı. Eşref abi Rüya'yı ilk gördüğünde karnında başlayıp yavaş yavaş kalbine çıkan sıcaklığı henüz fark etmemiş, ölene kadar bu kızı seveceğini aklından geçirmemişti. Eşref abi uzun yıllar sonra ilk kez bir kadına bakınca Rüya'yı ilk gördüğünde hissettiği gibi karnında bir sıcaklığın oluşmasını hissetti.
Rüya sen misin?
Sevgilin var mı?
Yok.
Hiç aşık oldun mu?
Bir kere.
O kadar mı?
O kadar.
Neden ama?
Çünkü bir kalp bir kere sever. Bir rüya gördüğümü düşünürüm.
Ama Rüya koydum adını. Ancak rüyalardaki bir insan bu kadar güzel olabilir diye.
Sadece rüyalarda olacak kadar güzelsin çünkü.
Oğlum ne var bu kızda lan? Ne, ne görüyorsun bu kızda sen?
Rüyayı görüyorum onda.
Hapse girmekten korkmuyor musun?
Mezarı tercih ederim. Tutukla beni.
O kız için hapse mi gireceksin? Onun için katil oldu. Hayatını yaktı o kız için Eşref.
Hapishane duvarında bir tane çatlak vardı. Çatlağın içinde de kendiliğinden çıkmış bir çiçek. Senin adını verdim ona.
Eşref abim Nisan'a bu kadar tutulacağını hiçbir zaman hayal etmemişti.
Değil mi böyle? Sevmek benim için çok zor bir şeydi. Ama seni sevdim. Buyur bakalım Nisan Tek.
İyi ki varsın.
Sen de cehennemin dibinde yaşıyorum. Sen bana cennet gibi bir şeydin.
Eşref abim sevdiği kadını kendinden bile koruyacak kadar seviyordu. Nisan'ın huzuru kendi varlığından daha önemliydi. Kendini unutturacak kadar çok seviyordu çünkü. Yeter ki o sahnede ışığın içinde parlasın. Dünya üzerinde bundan daha büyük bir sevda yoktu.
Rüya kim?
Tek aşkım.
Tek aşkımsın. Bu da ben.
Rüya bu.
Seninle hikayemiz kanla yazılıyor Eşref Tek.
Ne güzel işte. Kan lekesi çıkmaz. Sonsuza kadar kalır.
İkimizden biri mezara girecekse eğer hiç düşünmem, yemin ederim kendimi atarım o çukura.
Yaralısın sen.
Uzun zaman.
Seni bir daha görememek dışında bu hayatta hiçbir korkum.